üç sıfır dokuz sürümüyle birlikte satış ve satın alma sözleşmeleri üzerinden revizyon sözleşme oluşturulması sağlanmıştır. Bunun için örneğin satış yönetimi, hareketler, satış sözleşmelerinde ana sözleşme üzerinden tanımlı ihtiyaçlar için belirtilen maksimum revizyon oranı hesaplanarak revizyon limit artışı ve revizyon limit azalış değerleri revizyon sözleşmede hesaplanmaktadır. Ana sözleşme üzerinde bulunan F dokuz menüde revizyon oluştur seçeneği ile açılan pencerede ana sözleşmede tanımlanmış bilgiler aynı aktarılmaktadır. Revizyon sözleşmede sadece miktarlar üzerinden değişiklik yapılarak revizyon limit artış ve azalış değerlerine göre kullanıcı sistem parametrelerinde belirtilen seçeneklere göre uyarılmaktadır. Revizyon limit artışı veya iş eksiltiminde revizyon limit azalış değerlerine göre kullanıcı uyarılabilir, işlem durdurulabilmektedir. Burada miktar değerlerinde değişiklik yapılırken daha öncesinde oluşmuş olan onaylı hak ediş değerleri baz alınmaktadır. Girilen hak ediş değerlerinden daha az miktar tanımına izin verilmemektedir. Oluşan revizyon sözleşmeler, sözleşmeler browser'ında eski sözleşme no kolonuyla takip edilebilir. Ana sözleşme üzerinden oluşmuş olan diğer revizyonlara da revizyon no kolonu ile ulaşılabilmektedir. Browser'ın filtrelerine eklenmiş olan revize sözleşmeler filtresi ile browser'da sadece revize sözleşmeler filtrelenebildiği gibi sadece ana sözleşmeleri de filtreleyebilirsiniz.